Selamlar, bugün Peugeot 206 ile beraberiz. 2006 model 1.4 benzinli LPG'li. Paketini unuttum ama güvenlik paket. 10 tane airbag var. Şöyle ön tasarımına gelelim. Burada arkadaşlar böyle bir tasarımı var. Şöyle göstereyim. Sis farları da var. Bunun plaslarında logo üstte oluyor. Logo üstte oluyor ve burada bir mazgal oluyor. Şöyle jantlarına gelelim. Jantlarımız şöyle. Güzel. Şimdi bagajına doğru gelelim bakalım. Bagajı su şekilde. Şu an tam kaldırmayayım da. Bagajı su şekilde. Kapılarına bakalım. Şöyle geldik. Buralar saç plastik. Şuralar saç plastik. Maskulum kapı açma kolumuz mevcut değil. Burada bir susamak ya da gözümüz var. Bu arada büyük bir eşya gözü var. Şöyle içine doğru geçelim. Bilmeyeceğim yalnız. Burada bir gözler var. Şurada bir gözümüz var. Ve cam ayarlarımız da burada. Koltuklar şu şekilde. Şimdi ön tarafa doğru gelelim. Hop. Ben onu düzeltirim. Kapı esasları da bu şekilde. Buralar gene saç plastik. Sonra saç plastik. Gene maskenin kapı açma kolumuz yok. Burada susma kolu. Sonra bir hoparlörümüz var. Şöyle. Burada bir gözümüz var. Evet arkadaşlar, ben içine geçtim. Burada bir havalandırma mahfezi, burada bir havalandırma mahfezi. Burada açık marka sanamıyorsam LPG'miz, far ayarlarımız, burada bir gözümüz yok. Direksiyon şu şekilde. 10 tane airbag var dediğim gibi. Burada bir airbag ve muhtemelen arkada da bir airbag var. Göstergelerimiz beyaz. Bunlar gayet sık ve güzel. El frenimiz burada. Şurada bir gene boşluğumuz var. Şurada bir çakmaklık var. Şunlar cam ayarları. Evet, cam ayarları. Şurada da şöyle gözler var. Burada kapı kilit susları var. Çünkü videodan önce baktım kilitleme susları. Buna ben aslında respirasyon susu sandım. Burada ikili havalandırma mahfisi. Burada bir ses sistemi var. Burada dijital bir klima var.
Burada gene bir airbag, şurada telefon vesaire koyabileceğiniz gözler var. Şurada şöyle bir torpido gözümüz var. Burada şurada bir ekranımız var. Burada ışıksız bir makyaj aynası, aydınlatmalar. Burada bir makyaj aynası var, yalnız bunun kapağı yok. Evet arkadaşlar, arabanın iç ve dış tasarımı böyle. Bilgilendirme videosu yapacaktım da şu an müsait bir araç denk gelmedi. Ama ileride yapmayı düşünüyorum tabii ki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.